Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemenin ne zaman geleceğini konuşacağız. Bir de yeni kostümler geldi bildiğiniz gibi bir sürü. Herhalde on üç tane kostüm vardı. Ee, bu on üç kostümün fiyatını değerlendireceğiz. Nasıl olabilir diye güncellemeyi konuşacağız. Zaten güncellemenin tam ne zaman geleceğini biliyoruz, yeni karakter Belle'in. Ama yani bunun güncellemenin ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Ve benim de bununla ilgili birkaç teorim var. Bunlar arkadaşlar teoridir. Teori nedir diye bilmeyenler varsa arkadaşlar bunlar tahmindir. Tahmin yani. Mesela ben bir şey geleceğini tahmin ederim. Ve arkadaşlar şöyle, şöyle bir şey diyeyim. Ee, benim tahminlerim güncellemeye çok yakın. Yani birazdan videoda da konuşacağım. Yani gelecek şeyler çok az bir zaman kaldı şimdi. Neredeyse bir hafta diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başlayacağımız şeye geçelim. Brawl Pass'e girdiğimizde yeni karakter Belle'in ne zaman geleceğini görebiliyoruz. altı gün yirmi üç saat sonra arkadaşlar. Yani altı gün, yani yaklaşık bir haftadan az bir süremiz var. Yani daha yeni güncelleme geldi ve daha bizim sleepinglere ihtiyacımız var. Çünkü sleepinglerle oyunun ne zaman geleceğini bilmemiz gerekiyor, neyin ne olduğunu. Yani arkadaşlar bunun için ben bir sleeping bekliyorum bugün. Çünkü bakın üç sleeping yapsalar desek, üç hepsini iki gün aralıklarla yapsak, zaten Brawl Talk cumartesi yayınlandı. Bugün pazartesi arkadaşlar. Hepsini iki gün arayla yapsak zaten son güne yetişiyor bildiğiniz gibi. Ama belki bugün, yarın ve ondan sonraki günde arka arka üç sleeping de verebilir. O yüzden akşamlara YouTube'a biraz daha özenle bakıyorum. Çünkü izlediğim YouTuber'lar belki bir sleeping atmıştır diye. Siz de bekleyin yani. E sonra yedi gün sonra, altı gün yirmi üç saat sonra yeni karakterimiz Belle gelecek ve altıncı sezon e, Altın Kol Savaşları gelecek. Altın Kol Savaşlarıydı herhalde. Altın Kol Çetesi, pardon. Altın Kol Çetesi gelecek. E, sonra ondan önce e, ne gelecekti? Şöyle en sola geçeyim. Buraya arkadaşlar şu Daryl'ın olduğu yere şey gelecek. Hızlı silahşör Colt gelecek. otuzuncu kademeye de ee, Bell gelecek. Bella mı diye okunuyor. Bell diye mi ne okunuyor? Buraya da altın bel mi? Altın bel diye okunuyor herhalde. Sonra arkadaşlar ikinci teorim. Güç liginin bitmesine iki gün yirmi iki saat var. Yani bu ne demek oluyor? üç gün sonra gelebilir mi? O zaman Brawl Pass'in bitmesine dört gün kalıyor. Albay Ruff'un geldiği sezonda bildiğiniz gibi arkadaşlar, Albay Ruff'un bittiği sezonda bildiğiniz gibi e, ne yapmışlardı? Heh, tamam. Albay Ruff'un sezonunda Diyemedim. Albay Ruff'ın sezonunda böyle gelmeden birkaç gün önce. Çünkü bir Şubat'ta geldi. Benim doğum günümde geldi. Ee, kaç kaçta gelmişti? üç dört gün kala mı ne gelmişti? yirmi altıda gelmişti herhalde ocağın. Veya yirmi yedide mi ne geldi? Ee, o yüzden ben de öyle bir şey bekliyorum. Yani Brawl Pass'in bitmesine iki üç gün kala gelebilir. Hmm, sonra yani demek oluyor ki yani iki gün yani dört gün sonra falan bir güncelleme gelebilir. Bildiğiniz gibi zaten güncelleme gelmeden önce ana yüz falan değişiyor. YouTube'da e, Brawl Stars ana sayfası paylaşıyor Hmm, e, ana ekranın yüklemenin ne olduğunu. O zaman tabii ki de size videomla karşınızda olacağım güncellemeyle. Arkadaşlar Güç Ligi'nde bildiğiniz gibi şey neydi? Dur, Güç Ligi değil. Heh, biteceği şeyi gösterecek değil mi? iki gün yirmi iki saat sonra, yani üç gün diyebiliriz. üç gün içinde üç Sleeping yayınlanabilir. Sonra da bir Brawl Pass şey gelebilir. Çünkü daha oyun modumuz var. Haritalar yayınlanacak. Daha bir sürü işimiz var arkadaşlar. Yani yeni zaten Squeak diye ikinci gizemli karakterimiz e, zaten Mayıs'ta geleceğini söylediler. O yüzden yani Squeak'i pek beklemiyorum. Squeak'e zaten kostüm de gelmedi. Arkadaşlar ondan sonra bir de gelecek şey var. Ee, yeni oyun modlarının değil şey. Hı, tamam tamam. Unuttum biliyor musunuz? Ha, tamam. Daha gelecek oyun modunu söyledik. Ha, tamam ya, yeni karakter geldikten sonra kostümü falan da gelecek ya. O zaman o zaman yeni şey gelecek. Yeni oyun modumuz gelecek. Şuraya gelir diye tahmin ediyorum. Şu şey var ya, G G mezar, G G mezarlığın altındaki yere gelir diye tahmin ediyorum. Ee, bir de hesaplaşma Duruş Av'dan gelecekti. Bildiğiniz yani çift hesaplaşma gelecek. Yani şurada şöyle şurada tek hesaplaşma yazıyor ya. Bunun bir de çift hesaplaşması olacak arkadaşlar. Sonra bir de bu ayın sonuna da e, kuşatmayla sıcak bölgeyi de getirecekler. Sonra yani bu ay bayağı bir şey geliyor. Yani çift hesaplaşma zaten baştan başına çok değişik ve komik olacak. Neden? Çünkü zaten troll haritalarda görüyorsunuz nasıl haritalar getirmişler. Ya baksanıza bütün haritaları adam koymuş. Yani seçilmiş beş tane harita var burada en az. Sonra arkadaşlar ee, ne gelebilir başka?
Kostümleri saydık. Karakteri saydık. Ha, güncelli yani tarih söylüyorsam on iki Nisan'da güncellememiz, yani yeni karakterimiz geleceği için ben on Nisan'da falan gelir diyorum. Sneak Peek'lerde bu akşam verilir. Yarın akşam da verilebilir. Ondan sonraki akşam da verilir. Ama benim tahminim bu akşam bir Sneak Peek yayınlanacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kostümlerimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk şeyimiz Belle. Belle bildiğiniz gibi kromatik olduğu için yüz altmış dokuz e, elmasa verilecek. Buradan başlamak istedim. Sesini kısayım. Ee, arkadaşlar şimdi ikinci geliyor. Fiyatlarını söyleyeceğim. Sonra da videoyu kapatırım zaten. Şimdi ee, sizce arkadaşlar şey yeni karakter nasıl? Bence çok güzel. Ve bu da yine aha tamam. Belle Goldhound. Çok keskin ve çok komik bir pozunu da yakaladık. Heh, tamam, böyle daha iyi, böyle daha cool. Evet arkadaşlar, bu da Brawl Pass'imizin yetmişinci kademesinde verecek. yüz altmış dokuz elmasa alınacaktır yetmişinci kademede. Şimdi devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdiki de Gunslinger Colt, yani hızlı slasher Colt, aman hızlı slasher, ee, hızlı Colt muydu? Slasher Colt'tu herhalde. Ana slasher bu da. Bu da yine yüz yetmiş dokuz gem ama şöyle bir şey var. Brawl Pass şeyi olduğu için yüz altmış dokuz. Çok güzel kostüm almanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şimdi de Marshall Ruff'a bakıyoruz. Ee, Sheriff Ruff'tı herhalde bunun ismi. Tam hatırlamıyorum. Ama arkadaşlar şimdi bu kostümün atış efekti var. Yani o yüzden yirmi dokuz elmas olamaz. kırk dokuza hiç benzemiyor zaten. Ben buna yetmiş dokuz derim arkadaşlar. yetmiş dokuz elmasa diye tahmin ederim. Te- tekrar söylüyorum, bu bir teoridir. Ee, Supercell'in neyi belli olmaz. Ama yine de doğru da olabilir. Ama yanlış da olabilir şimdi. Şimdi diğer kostümümüze. Evet arkadaşlar, bu da yine Miss Fortune Ta, Miss Fortune Tara. Bu da arkadaşlar atış efekti var bunun. Kazanma efekti de var. Yani bu yüz kırk dokuz taşa gelebilir ama yetmiş dokuz taşa da gelebilir. Yani bunu da yetmiş dokuz diye tahmin ediyorum. Ama yüz kırk dokuz da olabilir. Çünkü bildiğiniz gibi Spike'da da böyle bir koşmayla getirdiler. Dark Lord Spike'da ve Dark Lord Spike yüz kırk dokuz taştı. Yani o yüzden, ama bunun yine de görünüşü falan pek değişmemiş. Sadece kaplama vermişler, değiştirmişler de. O yüzden bu yetmiş dokuza da gelir herhalde. Evet arkadaşlar, bu da Amber De La Vega. Arkadaşlar Amber De La Vega'da yüz kırk dokuz olacağının yüzde yüz eminim. Ee, şimdi devam edelim. Bu da hızlı silahşör Edgar. Bu da yüz kırk dokuz arkadaşlar. Direkt. Neden biliyor musunuz? Çünkü atış efekti var bunun. Kazanma böyle kaybetme animasyonu da vardır. En çok kaybetmesini merak ediyorum. Mesela ne yapacak? Şapkayı alıp kafasına mı vuracak? <laughs> Şimdi Heh, bu da arkadaşlar bu güç ligi kostüm yani bu o yüzden yirmi beş bin yıldız puanı ve çok güzel kostüm. Yani arkadaşlar güncelleme geldiği gibi altıncı sezonumuz. Ben bunu oynayacağım ve size ilk alan olacağım. İlk alan, tamam mı? yirmi bin yıldız puanım var. Güç ligi bittiği gibi yirmi beş bin beş yüz yirmi altı bin yıldız puan falan oluyor. Direkt görevi neyse yapacağım, o kadar maç atacağım, yapacağım. Sizin de göstereceğim. İlk ben alacağım bunu. Öyle. Evet arkadaşlar, şimdi bu Nekobi. Arkadaşlar ben şöyle bir tahminde bulundum. Nekobi yüz kırk dokuza dedim. Altın Nekobi'yi de arkadaşlar elli bin yıldız puanı dedim. Neden elli bin yıldız puanı dedim onu şimdi hemen açıklayayım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar elli bin yıldız çünkü bakın Mecha Crow geldi. Mecha Crow. Mecha Crow karanlık Mecha Crow on bine satılırken altın Mecha Crow elli bine satıldı. Şimdi Nekobi, altın Nekobi elli bin olması sadece şey değil mi? Ondan böyle düşündüm. Buna yüz kırk dokuz dedim. Durun video şey yaptım. Ee, Gold Nekobi'ye de şey dedim. Neydi onun adı ya? Heh, elli bin yıldız puan dedim. Arkadaşlar lan Fener Sandy ee, yine yüz kırk dokuzu hak eden bir kostüm ama yetmiş dokuzda olur. Değil sürücüye yetmiş dokuz arkadaşlar. Atış efekti falan yok. O yüzden ben bunu şey zannediyorum. Sadece kaplama var. Yani yirmi dokuza veya yetmiş dokuza gelir. yirmi dokuz biraz daha önde. Ee, şimdi kostümlerimiz bitti mi bakalım. Hah, bitmedi. Son kostümümüz Arch William B. Kötünün kötüsü. En kötü B. Arkadaşlar bu da yine yüz kırk dokuz veya yetmiş dokuza gelir diye tahmin ediyorum. yetmiş dokuz olur herhalde.
Danny Archvillain Bea is our previous Supercell Make winner, and she will be coming in this update.
Evet, kostümlerimiz bitti.
But there's
Arkadaşlar şimdi evet arkadaşlar geldik bir videonun sonuna. Arkadaşlar bu videoda teorimi paylaştım. Ne zaman güncelleme gelebilir diye. on Nisan olabilir. Sleeping'lerde bu akşam yayınlanabilir. Arkadaşlar like atmayı, kanala abone olmayı, üstüne bir de yorum yapıp da e, bildirimleri açana istediği efsanevi versin. Ee, arkadaşlar kırk aboneyim. elli abone de bana destek verirseniz ee, çok sağ olun. Yani bir abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmanıza gerek yok. Bakın abone olun yeter ya. Like atın, abone olun, bitsin ya. Diğerlerine gerek yok. Bakın hadi hadi. Tamam mı? Şu anda sen yaparsan belki biz şu anda elli abone olabiliriz. Hadi sen ellinci abone olabilirsin arkadaşım. Herkese bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.